Emre Polat'la devam edeceğiz. Ee, şimdi silsilelerin uydurulmasından e, bahsedilince belki akla yani bunlar uydurulsa ne, uydurulmasa ne diye belki bir şey gelebilir ama biz biliyoruz ki bu işin çok da ciddi sosyal e, neticeleri var. Yani olay sadece bir takım insanların kendilerine bir takım manevi kimlikler edinmeleriyle sınırlı kalan bir şey değil. Çok geniş kitleler etkileniyor bunlardan ve o çok küçük bir çevrede de kalmıyor. Özellikle bahsedilen ekol Anadolu coğrafyasında ciddi bir yayılma alanı buluyor. Siz geçen hafta bu tespiti zaten yapmıştınız. Özellikle Halidi kolundan bahsetmiştiniz. E, dilerseniz buradan devam edelim ve bugünkü neticeleriyle de bağlantı kurarak yaparsak bunu e, sanıyorum aradaki bağlantı da çok iyi anlaşılmış olacak. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii bu öyle bir akım, öyle bir hareket ki hani e, biz tabii Osmanlı'nın e, yıkılış ve Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki etkilerinden, yıkıcı etkilerinden bahsettik ama günümüzde de e, inanılmaz derecede e, etkin durumdalar maalesef. Ama e, bunu ifade ederken, hani Mehmet Emin Bey konuşurken de ben o hatırıma geldi. E, temel eksiklik ki bu çok önemli bir eksikliktir. Hani bu anlayıştan gelen insanların ve işte bugün stand-upçı olarak çıkıp da hani e, kendi gibi cemaatini e, güldürmek üzere, hani dini bir kisve altında ama güldürmek üzere çıkan ki bunu kendileri ifade ediyor, itiraf ediyorlar. E, insanların temel özelliği hani gerçekten e, bilgiden yoksunluk ve hani inanılmaz derecede cehalet diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Yani bugün e, kalkıp da ezberledikleri üç beş tane fıkıh kitabı ve işte Ahmet Sirhindi'nin mektuplarını ezberlemenin bir ilim olarak algılandığı ve hani belli e, kelimelerin işte Arapça söylenişlerini hani doğru, onların ifadesi talimli okumanın İslam'ın bütün ruhu olarak algılayan bir zihniyette karşı karşıyayız ki ben onlara şunu ifade etmek isterim. Ajan Lawrence vardı. Keşke hani günümüzde e, ikisini yan yana getirebilseydik. Ajan Lawrence onların arzu ettikleri gibi çok talimli bir şekilde Arapçayı kullanıyordu. Yani bugün talimli bir dinsizlik söz konusu ve sapıklık söz konusu. Hani bir kelimenin Arapça söylenişini talimli söyleyebilmek onlar nezdinde cennete gitmenin anahtarı. Hayır. Lawrence o sakallı cübbelilerden daha talimliydi.
Ve ortadaki sonuçlarını hep beraber görüyoruz. Ve bakın cehalet o boyutlarda ki ben geçtiğimiz hafta ifade ettim. Hani kalkıp da işte kendi hani övündükleri Halidiye kolunun en önemli temsilcisi olan Barzani ailesiyle Berzenci gibi çok önemli bir aileyi aynı sanacak kadar da cahil insanlardır.
Evet.
Onun için onlarla, hatta bırakın onu, hani kendi kafalarındaki sarığın, cübbenin kaynağı olarak bütün İslam kaynaklarında deyip de daha iki yüz, iki yüz yıl önce kaleme alınmış mecelleyi gösterecek kadar da ciddiye alınmayacak insanlardır. Bunu ifade edelim. Aslında en temel ifadeyi Mehmet Emin Bey stand-upçı dedi ve çıktı. Bizim onlarla işimiz yok. Stand-upçılarla işimiz yok. Ama biz gerçekten önemli bir nesli kaybediyoruz. Ve hani bugün burada bunu ifade etmezsek hani hem imani ve vicdani borcumuzu hem de tarihe karşı temel vazifemizi yapmamış oluruz. Yani Türk milletinin geleceği söz konusu, İslam ümmetinin geleceği söz konusu.
Evet.
Bu bildiklerimizi yanımızda tutmanın manası var mı? Hayır, yok. Biz herkesle paylaşacağız. Şimdi bakın, geçen hafta Halidi kolunun yükselişinden ve Halidi'nin, Halid Bağdadi'nin hayatındaki karanlık noktalardan bahsettik. Ne dedik? iki yüz yıl tarih için çok kısa bir zamandır ama iki yüz yıl önce yaşamış olmasına rağmen hakkında hiçbir kaynak yoktur. Ve onun hakkındaki bilgiler sadece müritlerinin yazdıkları. Hani şeyh uçmaz mürit uçurur ya, müritlerinin uçurmasıyla e, yetinilmiştir. Başka da bir kaynak yoktur. Ama e, burada e, Ferit Aydın diye bir e, yazar var. Bu kendisi aslında Nakşibendi. Daha sonra hani e, tarikat yoluna cephe açan bir isim ama sonuçta Nakşibendi bir isim ve bu konuda bir araştırması var. Nakşibendilik ve rabıta diye. Orada Halidiye ile ilgili şu tespiti yapıyor. Onun ağzından ifade edelim. Vurgulamak gerekir ki hiçbir inanış ve düşüncenin on yıl gibi kısa bir süre içinde koskoca bir imparatorluğun her yanına yayılıp tutunduğu, insanları büyüleyip vicdanlara kazındığı görülmemiştir. Özellikle hızla çökmeye devam eden Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyıldaki şartları içinde bir tarikatın böylesine yaygınlık göstermesi çok ancak çok özel nedenlerle açıklanabilir. Ki önemli tespit, çok özel nedenleri de biz açıklayalım.
Evet.
Okan Bey, o dönemde bakın İngilizlerin e, bin dokuz yüz, şey bin sekiz yüz yirmi, yani bu Halid Bağdadi ekolünün tam da çıktığı yıllarda, e, şimdi aktaracağım kaynağı da ifade edeyim. Rüya Kılıç'ın Osmanlı Devleti'nde yönetim Nakşibendi ilişkisine farklı bir bakış. Tasavvuf İlmi Araştırma Dergisi yıl yedi sayı on yedi sayfa yüz dokuz ve yüz on altı. Orada bin sekiz yüz yirmi yılına ait bir İngiliz gözlemcinin Halid Bağdadi ile ilgili raporu aktarılıyor. O raporda Süleymaniye'den hızlı ve ani ayrılışının sebepleri hakkında e, açıklamalara yer veriliyor ve devam ediliyor. Kürtler, İngiliz raporu bakın. Kürtler bir gün onu Ab- Abdülkadir Geylani'nin bile üstüne koyacaklar diyor. Ve e, orada hani geçen hafta ifade etmiştik. E, Kadiri geleneğinden gelen Şeyh Maruf el-Berzenci'nin e, Halid Bağdadi'ye yazdığı reddiye ve o Maruf Berzenci'nin etrafında toplanan kitlenin etkisine dair detaylı bir analiz yapılıyor. İngiliz raporunda. Yani bu, hani şimdi biz, ben birazdan geçen hafta ifade ettiğim kitabı getirdim. Osmanlı'nın WikiLeaks belgeleri diye. Şimdi İngiliz raporlarında hani bu tip insanlarla ilgili detaylı analizler ve özellikle insandan ziyade onun etrafında ona karşı oluşan tepkilerin analizi yapılıyorsa orada durmak gerekiyor.
Orada bir hesap var demek.
O hesap var. O hesabı da <laughs> göreceğiz. Şimdi burada e, ben hani bugün Türkiye'deki gündemi de değerlendirirken şu gerçeği unutmamak gerekiyor. Hani bazı konular var ki biz her konuyu farklı değerlendirince büyük bir hataya düşüyoruz. Bugün Türkiye neyi konuşuyor? İsrail'in kurmayı düşündüğü Büyük İsrail Devleti'ni. Aynı zamanda hani e, Kürdistan projesini, Kürtleri ve Nakşiliği konuşuyoruz. Yani bakın bir tarafta Kürt meselesi, bir tarafta Yahudi meselesi, bir tarafta İngiltere'nin, İsrail'in siyasi emelleri. Ben burada arkadaşımız yaklaştırabilirse hangi kamera? Şu an, evet. Şimdi burada bakın bir harita var. Herkes söylüyor ama bu haritanın nereleri kapsadığını bilmiyoruz. Hani aslında tarih ilminde e, temel e, düsturlardan bir tanesi de hani coğrafyayla birliktedir. Bakın burada Büyük İsrail Devleti, yani Arz-ı Mevud, vaat edilmiş topraklar var. Bakın Türkiye'nin doğu ve güneydoğusu gitmiş. Doğu'nun bir kısmı, Güneydoğu'nun tamamı. Irak, Suriye, Kuveyt, buralar tamamen gitmiş. Şimdi bu İsrail'in arz-ı mevud hesapları. Bu hesapların asırlardır devam ettiğini çok iyi biliyoruz. Ve İsrail'in yani bu hesaplarında bizim coğrafyamızla çakışan bölgeler Güneydoğu, Doğu Anadolu ve işte bugün Irak'ın kuzeyi dediğimiz onların da Kürdistan özerk bölgesi dediği bölge. İşte Halid-i Bağdadi tam da bu dediğimiz coğrafyada yayılıyor. Bu coğrafyada yayılıyor ve yayıldığı zaman aynı zamanda geçen hafta ifade ettik. Barzani ailesi, Halidi kolunun en önemli temsilcisi Barzani ailesinin ortaya çıktığı dönem İngiliz ve Yahudilerin, İsraillerin, yani bugünkü İsrail o dönem Yahudilerin kendilerine bu coğrafyada hani vatan aradıkları, daha doğrusu onlara göre vaat edilen toprakların fizibilitesini yoğunlaştırdığı bir dönem.
Ve bakın buradan şuraya geleceğim. Bugün hani kaynaklarla geleceğimizi ifade ettik. Şimdi Barzani ailesi bir anda ortaya çıkıyor. Ve hani biz geçen hafta dedik ya, Barzani ailesinin Yahudiliğiyle ilgili artık o kadar çok belge var ki. Bakın bir tanesini okuyorum. Los Angeles, Kaliforniya Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Yona Sabar. Bu bir Yahudi. Bunun kaleme aldığı The Folk Literature of the Kurdistan Jews and Anthology. Kürdistan Yahudilerinin Halk Edebiyatı Antoloji diye bir eser kaleme alıyor. Ve burada Yona Sabar on altıncı ve on yedinci yüzyılda bölgede yaşayan ailelerin en ünlülerinden biri Barzani ailesiydi diyor. Ve bu aileye mensup hahamların kurduğu Yahudi eğitim kurumları büyük bir itibara sahipti. Öyle ki başta Mısır olmak üzere Orta Doğu'nun muhtelif ülkelerinden buraya öğrenci akını oluyordu. Hatta Haham Nat- Natanel Barzani bölgede nadiren görülen zenginlikte bir kütüphanede sahipti diyor. Devam ediyor. Yahudi Barzani ailesinin kurucusunun on altıncı yüzyılda yaşayan Haham Samuel Barzani olduğunu belirtiyor. Kim? Yona Sabar, profesör. Ve devam ediyoruz. Tarihçi Ahmet Uçar, bakın bununla ilgili Osmanlı arşivindeki belgeleri çıkardı. Adamı yani bir anda aforoz ettiler. Şu an hiçbir yerde.
Ahmet Uçar'ı ben şahsen tanırım.
Evet.
Çok ciddi bir araştırma.
Bakın ve yani Osmanlı arşivi bunlar belgelerle doludur. Orada Osmanlı arşivinde bin sekiz yüz elli yılında Sallum Barzani isimli bir hahamın Musul'dan Selanik'e, oradan da Hahambaşılığın özel ricası ile Kudüs'e sürgün edildiği yazıyor. Sallum Barzani. Ve Ahmet Uçar şöyle devam ediyor. Mustafa Barzani'nin yıllar sonra kurduğu ilişkiler hahamlarla Sallum Barzani arasındaki ilişkilerin yıllarca sürdüğünü göstermektedir. Molla Mustafa Barzani bin dokuz yüz elliden beri sık sık ziyaret ettiği İsrail'de her zaman Kuzey Irak kökenli Kürtçe konuşan bir Yahudi hahamın evinde kalmaktadır. İsmi de Haham David Gabay. Ve bakın size yani daha da müdellel hale getirmek için iki tane resim göstereceğim. Arkadaşım yine yakınlaştırırsa, bakın bu, şuraya zoom yaparsak arkadaşlar, şu küçük resme. Evet, bu ünlü Siyonist Moshe Barzani adına bastırılan pul. Yani Barzani ailesinden o kadar hani Yahudi olmanın ötesinde hani Siyonist hareketin en önemli isimleri yer alıyor. Devam ediyoruz, arkadaşımız şöyle devam etsin. Bu da bakın
Evet.
Evet, Barzani soy isimli bir Kürt Yahudisine ait mezar taşı Kudüs'te. Burada İbranice e, ifadeler var.
Evet.
Şimdi bakın bu, burada şunu görüyoruz. Yani Barzani ailesinin Yahudi kökenine dair hani elimizde tartışmaya kapalı, yani olayı tartışmaya kapatacak belgeler mevcut. Yani bunun yüzlerce örneği var. Şimdi bir anda Halidi Nakşi kolunun en önemli üyeleri olan Barzaniler ki Taceddin Barzani ile ve Seyyid Taha Nehri dediğimiz Hakkari'deki bir e, Halidi Nakşi ekolünden bunu alıyor ve Halidi Bağdadi'nin en önemli temsilcileri oluyor. Bu aile bugün de yani İsrail'in e, Arz-ı Mevud projesindeki en önemli figüran. Yani burada İsrail'in bölgedeki emellerinin Nakşilik üzerinden yürütüldüğü tespitini rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi Halid Bağdadi'nin misyonu aslında hani ömrü vefa etmiyor. Çünkü e, çok da hani e, etkisini sürdüremeden yani Osmanlı coğrafyasına bin sekiz yüz onlarda giriyor ama bin sekiz yüz yirmi sekizde e, taun hastalığından ölüyor. Yani hesap e, tam da bitmiyor. İlginç bir şey daha söyleyeceğim. O dönemde bakın e, önemli bir projeyi gerçekleştiriyor Halid Bağdadi. Osmanlı'nın ana kolonunu teşkil eden Bektaşi tarikatının Osmanlı'dan silinmesi misyonunu yerine getiriyor. Yani özellikle İstanbul'da etkilediği bürokratlar, ulema ve başta ikinci Mahmut olmak üzere inanılmaz tesir altına alıyor ve İstanbul'da bin sekiz yüz yirmi altı yılında ciddi bir Bektaşi kıyımı yaşanıyor. O dönemin yabancı misyon şeflerinin ifadesiyle Marmara adeta kıpkırmızı oluyor. Kan gölüne dönüyor. Yani o kadar Bektaşi katlediliyor ki. Burada en önemli e, aktör de Halid Bağdadi ekolüdür. Çünkü Bektaşi kıyımından sonra bakın yani e, Osmanlı tarihinde kapatılan ilk tarikat Bektaşi tarikatıdır. Ve bütün Bektaşi tekkelerine Halid Bağdadi'nin temsilcileri, Nakşi temsilcileri atanıyor. Yani burada bir e, güç hesaplaşması, bir misyon var. Şimdi Halid Bağdadi o misyonu tamamlıyor. İlginç bir şey var yalnız. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Osmanlı padişahı bir anda uyanıyor. Ve İstanbul'da bakın ne kadar Halidi, Nakşi varsa hepsini bir gece sürüyor. Şimdi bununla ilgili çok farklı rivayetler var. Şimdi sürüyor. Şimdi bir kere Osmanlı'da bu da bir ilk. Şimdi burada hani ikinci Mahmut, yani yorumlar üzerinden gideceğiz, kullanıldığının farkına varmış olabilir. Ve Halid Bağdadi'nin arkasındaki yabancı güçlerin farkına varmış da olabilir. Çünkü çok ciddi bir ani refleksle beraber böyle bir sürgüne karar veriyor. Bakın hepsi bir gecede toplanıyorlar ve önce gemiyle Kartal'a, oradan da Sivas'a sürülüyorlar.
Yani bu
Ha, bunun üzerine yazılmış makaleler var. Demin bahsettiğim Rüya Kılıç hanımefendinin bu konuya mahsus bir makalesi de var. Burada tabii olaylar anlatılıyor ama olayların arka planını çok iyi görmek gerekiyor. Çünkü ciddi bir İngiliz bağlantısı var. bin dokuz yüz otuz beş yılında Biyaralı Şeyh, yine Halid-i Nakşi Şeyhi, hani bin dokuz yüz otuz beşte İngilizlerin tam o Irak coğrafyasında, hani Musul, Kerkük üzerindeki e, hesaplarını derinleştirdiği ve hani isyan homurtularının çıktığı, oradaki Kürt vatandaşlarımızın, Kürt kardeşlerimizin uyanmaya başladığı bir dönemdir. Onlar uyanmasın diye yine Nakşi Halid Şeyhlerini kullanıyorlar. Orada bir risale yayınlıyor Nakşi Biyaralı Şeyh ve bakın Farsça, Arapça ve Kürtçe yayınlanıyor. Ama Kürtçe baskısında o risalenin sakın ama sakın diyor, İngilizlere karşı gelmeyin diyor. Bizim kurtuluşumuz İngilizlerin yanındadır diyor. Ve devam edelim. Bakın Osmanlı'da ilk Kürt isyanı bin sekiz yüz seksen yılında çıkmıştır. Ve bu isyanın e, baş aktörü Halid-i Nakşi Şeyhi Ubeydullah'tır. Babası Halid Bağdadi'nin en ünlü halifesi Seyyid Taha'dır. Ve bu isyan Hakkari'nin Şemdinli bölgesinde, yani o dönemde Çarçelle Dağı'nın güneyinde Bağlar Köyü'nde e, başlıyor. Ve devam ediyoruz. Yine bizim doksan üç Harbi olarak bildiğimiz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Harbi'nin bakın sonuçlarında Osmanlı'ya ne oluyor? Kars, Ardahan, Batum Rusların eline geçiyor. Kıbrıs İngilizlere bırakılıyor. Karadağ, Sırbistan, Romanya, Bulgaristan elden çıkıyor. Edirne, Tekirdağ ve Çorlu Ruslar tarafından işgal ediliyor. Ruslar Yeşilköy'e kadar geliyor. Yani Osmanlı'nın tarihte yaşadığı en zor durumlardan bir tanesi. Bakın bu zor durumda kalkıyor, bu isyan çıkartıyor. Kim? Seyyid Taha'nın oğlu Şeyh Ubeydullah. Nakşi Halidi Şeyhi.
ge- gerekçe yani neyi gerek?
Gerekçe fırsattan istifade, hani İngilizlerin dürtmesiyle biz de bu taraftan rahat bırakmayalım. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Ermenilerin yaptığı neyse O dönemde yapılan da budur. Devam ediyoruz. bin sekiz yüz kırk altıda Bedirhan Ağa isyanı da yine Mısır'daki Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ayrı bir devlet kurmak için harekete başladığı döneme denk gelir. Bedirhan dediğiniz aşiret de yine Halid-i Nakşi'dir ama günümüzden bir örnek verelim. Hani Amerika'da gidip de Başbakan Erdoğan deliye süpürmeyin diyen Cüneyt Zapsu'nun dedeleridir bunlar. O da Bedirhan aşiretinden geliyor. Ve bakın bin dokuz yüz on yedi on sekiz tam böyle Birinci Dünya Savaşı'nın en hareketli günlerinde bu denemeler yapılıyor. Ama Cumhuriyet döneminde asıl bakın bin dokuz yüz yirmi bir Koçgiri İsyanı, bin dokuz yüz yirmi dört Şemdinli Barzani İsyanı, bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said İsyanı, bin dokuz yüz otuz Ağrı İsyanları. Bunların tamamında en öndeki isim ve baş aktör Nakşi Halidi Şeyhleridir. Ve daha da önemli bir şey, bin dokuz yüz yirmi beşin Mart'ında Şeyh Said İsyanı çıkıyor. Biz Musul ve Kerkük'ü o isyanla kaybediyoruz. Ama devam ediyor. Bakın Mart'ında çıkıyor ve tamamen oradaki hani Nakşi tekkeler isyanın karargahı adeta. Bakın Nakşi tekkeler isyanın karargahı durumunda. Ve o yılın sonlarında Kasım'da da Mustafa Kemal tekke ve zaviyelerin kapatılması kararı alınıyor. Yani bazen tarihi gerçekleri birbiriyle bağlamak, o sebep sonuç ilişkisini kurmak zorundayız. Ve şimdi devam edelim. Şimdi İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı'nda bu İngiliz Milli Arşivinde yer alan belgelerden bahsediyorum. Orada Türkiye'nin, yani Osmanlı'nın Doğu, Güneydoğu ve hani bugün Irak'ın e, kuzey dediğimiz bölgedeki bu Nakşi şeyhlerle ilgili belgeleri yer alıyor. Bakın bir tanesini okuyorum. Adala Hanım'la ilgili rapor hazırlamış. Caf aşiretinden. Caf aşireti kimdi? Halit Bağdadi'nin aşireti. Caf aşiretinden Osman Paşa'nın dul eşi. Süleymaniyeli Muhammed Bey'in kızı. Halepçe yeniden inşa etti ve eşinin yönetimi sırasında Halepçe'nin gerçek yöneticisidir. Türkleri bölgeyi terk etmek zorunda bırakana kadar Halepçe'den Süleymaniye'ye kadar uzanan Türk telgraf hatlarını ısrarla tahrip, tahrip etmiştir. Hala Halepçe'de ve bölgede çok büyük etkisi var. Şeyh Mahmud'un isyanın başlarındaki zor zamanlarında tarafımızdan Halepçe'de kendisine ciddi şekilde yardım edildi. Yaşı elli beş. Bakın İngilizler bu Nakşi ekolünden gelen Adala Hanım'a nasıl yardım ettiklerini yazıyorlar. Devam ediyoruz.
Emin Ali, Bedirhan'ın oğlu. Demin bahsettiğimiz Bedirhanlı aşireti, Nakşidilerden. Nisan'da Nusaybin'e gönderilen telgrafta ifade edildiğine göre Türkler tarafından Diyarbakır valisi olarak atandı. Kısa süre içinde vazifesine başlamayı ümit ediyor. Ailesi Cezire bölgesinde çok büyük etkiye sahiptir. Fakat hepsi yaklaşık yirmi yıl önce İstanbul'a sürgün edildiler. Bununla birlikte hala bölgede onların etkisi devam etmektedir. İstanbul'daki Kürt Komitesi üyesi muhtemelen Türk taraftarı değil, İngiltere korumasında bir Kürdistan'ın kurulacağı fikrine hazır. Ve son bir not daha okuyacağım.
Bunu anladığım kadarıyla İngilizlerin o bölgedeki hesaplarında kullanacakları figüranlar hakkındaki raporlar.
Bakın, kullandıkları, bakın tek tek, bakın burada hani boyu, posu, kişilik özellikleri, karakterine varıncaya kadar her şey anlatılmış. Bakın Şeyh Rauf demiş, parantezinde Nakşibendi'ne not düşmüş. Sakızlı, Şeyh Arif'in kardeşi ve Avromanlı Alaaddin'in yeğenidir. Bakın kimin yeğeni olduğuna varıncaya kadar. Kabileler, kabileler üzerinde kardeşinden daha büyük bir etkiye sahiptir. İngiliz yanlısıdır. Bakın yüzlerce örnek var. E, tamamının, e, kitabın ikinci bölümü tamamen o Nakşi şeyh ve aşiret reislerini anlatıyor. Ve Kürt Tarih Cemiyeti'ni kuran Şeyh Abdülkadir, işte bu aşiretin devamı. Yani son tarihte şunu ifade etmek gerekiyor. Her şeyi bir programda ifade edemiyoruz ama yani bu çok büyük bir proje.
Evet.
İçinde İngilizlerin ama özellikle İsrail'in, Yahudilerin olduğu, günümüzde Amerika'nın bu süreci devam ettirdiği ve köklü araştırmaların yapıldığı. Yani biz hani bazen Halit Bağdadi değerlendirirken, çünkü o kadar kutsallaştırılmış ki bazı şeyler söylerken insanların algılaması zor olabilir. Ama emin olun, deşifre olmasaydı Ajan Lawrence da bugün böyle bir isimdi.
Evet.
Deşifre olmasaydı böyle bir isimdi. O yüzden demin dedim. Bugün hani bu hareketin, bu akımın, bu tehlikeli akımın günümüzdeki sakallı cübbeli ama gerçekten cehaletleri her yönden okunan. Bakın onlar hani şu programda şu ekranlara çıksın bir dakika duramazlar. Çünkü onlara ezberletilen üç beş tane mektup kitabı artı fıkıh kitapları. Hani bunları ezberleyip papağan gibi aktarmakla, stand-up yapmakla İslam dinini anlatmış olmuyorsunuz. Aksine İslam dininin içini boşaltıyorsunuz. Siz kalkıp da hani kendi cemaatinizde saka, sakalınızın e, uzunluğunu parmak hesabıyla ölçerken bir taraftan Müslüman dünya katlediliyor. Siz de buna çanak tutuyorsunuz.
Evet.
Ben aslında aklıma gel geçen hafta söyleyecektim. Hani üveysilik demiştik, bu hani Nakşilikte çok yaygın bir gelenek. Rüyada görüp hani e, mürşitlik makamına oturmak dediğimiz şey. Biliyorsunuz bazı işte temsilcileri e, hapse girmeden önce Küfrettiklerine hapse girip rüyada gördüler. Sonra şu an onların el, elini eteğini öpmeye başladılar. Yani o üveysiliğin de günümüzdeki yansımalarıdır bu. Yani şu anda biz bu tarihi vazifeyi yapmak zorundayız. Tehlike çok büyük. Olay e, asırlar önce planlanmış, kurgulanmış, devam eden bir yapıdır. Ama en azından e, biz bir yerden başladık ve elimizdeki kaynaklar çok güçlü. Kendi kaynakları da bunu ifade ediyor. E, onun için biz bunu anlatmaya devam edeceğiz.
Evet, biz zaten bir iki hafta başladığımızdan beri söylüyoruz. Bunlar bir seri programlar şeklinde devam edilecek kadar geniş konular diye.